Değerli basın mensupları, çok değerli hemşehrilerimiz, sizlerin aracılığıyla Ardahan'da, Çıldır'da, Anak'ta, Damal'da, Posof'ta, Göle'de ve Türkiye'nin her yerinde, dünyada bizi izleyen değerli Ardahanlı hemşehrilerim, hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Ee, demokrasinin vazgeçilmez unsurları olan siyasi partilerimizin değerli başkan ve temsilcileri burada. Belediye başkanımız, Çıldır'ımızın belediye başkanımız burada. Sivil toplum örgütleri, esnaf odası, ticaret odası, ziraat odası ve çok değerli meclis üyelerimiz burada. Ee, seksen bir vilayetimizde seviyoruz. Biz Kars, Ardahan, Iğdır ayrımı da hiçbir zaman yapmadık, yapmıyoruz. Ancak bugün buradaki basın açıklamamıza vesile olan Milli Piyango İdaresi'nin ki çok köklü ve e, deneyimi olan bir kurumdur. E, tabii ki özelleştirme kapsamında belki de orası da özelleştirildi. Ama kurumsal hafızası böyle bir hatayı yapmaması lazım. E, ayın kaçında çekilecekmiş bu?
dokuz Ocak.
dokuz Ocak iki bin yirmi birde çekilecek olan Milli Piyangomuzda e, şanlı şerefli Çıldır ilçemiz ve onun çok güzel gölü, e, altına maalesef üzülerek söylüyorum Kars ibaresi yazılmış. Tabii ki Çıldır Gölümüzün coğrafi konumda bir kısım Kars e, ilimizde kırk beş yüzde ama e, buranın Çıldır Gölü'nün ismi Çıldır ilçemizden alınmıştır ve bizim için, Ardahan için vazgeçilmez en önemli ilçemizdir. Biz buradan Ardahanlılar olarak e, Milli Piyango İdaresi'ne bu büyük hatasından, yanılgısından, Ardahanlıları üzen bu hatasından geri dönmesini ve telafi edecek kendi kurumsal kimliklerine yakışır bir organizasyonu yapmalarını rica ediyoruz. Ardahan'ı mutlaka yazmaları ama Çıldır Gölü, Çıldır yazarsınız altına. Bu çerçevede ben Ardahanlı hemşerilerimiz adına, onların da sesi olma adına e, şanlı şerefli Türkiye Cumhuriyetimizin onurlu yetmiş beşinci ili olan Ardahan'ımızın bu gibi hataları kabul etmeyeceğini, affetmeyeceğimizi, bundan sonra eğer bir e, telafi gelmez ise Ardahanlılar olarak Türkiye ve dünyadaki yaklaşık yedi yüz elli bine yakın Ardahanlılar olarak e, farklı şekilde tepkimizi göstereceğimizi söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyetimizin şanlı şerefli yetmiş beşinci iliyiz. Büyüyeceğiz ve herkes son ili, Ardahan olduğunu artık kanıksayacak. yirmi sekiz yıllık iliz. Bunun aynısını çok değerli devletimize, hükümetimize de söylüyoruz. Doğu Ekspresimizin Çıldır'dan sonra Ardahan'a geçmesini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Kafkasya'ya açılan kapısı olan son ilin artık Ardahan olduğunu bütün Ardahanlar, hiçbir siyasal parti, hiçbir makam mevki gözetmeksizin Doğu Ekspres'in Ardahan'a kadar gelmesi ve son ilin artık Ardahan, yani Edirne'den Ardahan'a lafını hep birlikte yetiş-, yerleştireceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan ikiden bu tarafa son ili, Doğu Anadolu'daki son ili Ardahan'dır arkadaşlar. Bütün illere saygımız sonsuz ama Ardahan bizim her şeyimizdir.